Fesleğen bir besin olarak tüketilmeden önce tıbbi amaçlar için kullanılmıştır. Bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini alıp mutfaklara gelen bu besinin vücudumuza olan faydaları saymakla bitmediği gibi her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Doğru zaman ve miktarlarda tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan fesleğen neredeyse tüm metabolik sorunlara iyi gelmektedir. Fesleğen tüketiminin faydaları ve yan etkileri nelerdir? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Fesleğen tüketiminin faydaları nelerdir? Homosistein kanda ölçülen bir amino asittir. Bu madde kanda yüksek olduğunda kan damarlarını tehdit ederek kalp hastalıklarına zemin hazırlar. Fesleğende bulunan B dokuz vitamini fazla homosisteini zararsız hale getirerek damar dokusunu korur. İçerisinde bulunan antioksidan ve lignantlar damarlardaki plak oluşumunun düşürülmesine yardımcı olurken sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Özellikle sap kısımlarında bulunan bir bitki bileşiği olan antioksidan flavonoidler kardiyovasküler hastalıkların gelişim riskini azaltır. Bulundurduğu potasyum, fosfor, bakır ve demir gibi mineraller kan basıncının dengelenmesi için önemlidir. Damarlardaki basıncı azaltarak kan akışının dengede kalması için olumlu faaliyetlerde bulunur. Aynı zamanda fesleğen besinlerin sindirilmesine yardımcı olan çok iyi bir posa kaynağıdır. Yüksek lif içeriği sayesinde bağırsaklarımız için oldukça önemli olan yararlı bakterilerin beslenmesini sağlar. Sap kısımlarında bulunan bir bitki bileşiği sayesinde gastrit gibi mide asidi problemlerinin ana sebeplerinden biri olan Helicobacter pylori isimli maddenin nötralize edilmesine yardımcı olur. Bu, mide iç duvarını korur ve oluşan asit dengesizliklerini önler. Bağırsak ile mide arasında bulunan tüm sindirim fonksiyonlarını kontrol ederek temizler. Ayrıca fesleğen, kandaki şeker miktarını dengelemek gibi önemli işlevleri olan mineraller bakımından çok zengindir. Bu besinin kan şekerini düşürücü etkisi bitki bileşiği olan fenolik asitten gelmektedir. Özellikle şeker dengesizliklerine sahip olan bireylerde öğünler tüketildikten sonra ortaya çıkan glikoz parçacıkları vücuttaki proteinlere uygun olmayan bağlar oluşturur.
ve onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem sağlık dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Fesleğen içerdiği maddeler sayesinde bu faaliyeti en aza indirir. Kan şekeri dalgalanmalarına karşı olumlu etkiler sunar. İçerisindeki posa tüketildiğinde midede şişerek sindirim sürecini uzatır. Bulundurduğu yüksek potasyum şeker hastalığının önlenebilmesi için önemlidir. Hem sindirim sistemini hem de kan şekerine yaptığı faydalar nedeniyle yemeklerin yanında sos ve salata olarak tüketildiğinde kilo kontrolü için olumlu faydalar sağlar. Yüksek miktarda sağlıklı posa içeren bu besin tokluk sürecini uzatarak gereksiz kalori alımını engeller. Bulundurduğu C vitamini vücut içerisindeki yağ dokusunun enerji sisteminde kullanılmasını teşvik eder. Kas ve deri dokusu arasında bulunan fazla ödemin vücuttan dışarıya atılmasını sağlar. Ayrıca bulundurduğu vitaminler kemik dokusu için oldukça faydalıdır. Magnezyum ve potasyum ile de bağırsak sisteminde sindirilen kalsiyumun çok daha rahat emilmesine yardımcı olur. Vücut sistemindeki yeterli kalsiyum kas kasılmalarını oluşturur ve kemik gelişimine katkı sağlar. Hastalıklara karşı bir tutam fesleğen. Düzenli olarak fesleğen tüketmek vücudumuza yüksek miktarda koruyucu antioksidan almanın en kolay yollarından biridir. Bu bileşikler iltihap önleyici etkileriyle boğazı yumuşatır ve öksürüğü giderir. Akciğer fonksiyonlarını rahatlatır. C vitamini ve posa içeriği nedeniyle yüksek ateşteki dehidrasyonu önler. Soğuk algınlığı ve nezle gibi hastalık dönemlerinde fesleğen çayı tüketilmesi önerilmektedir. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için fesleğen. Fesleğenin cilt üzerindeki olumlu etkileri özellikle karaciğere yaptığı olumlu etkilerden gelmektedir. Sağlıklı bir karaciğer vücudu toksinlerden temizler. Fesleğen deri dokusuna sağladığı faydalar ile cilt kuruluğunu giderir ve nemlendirir. Bulundurduğu antioksidanlar ile cildi besleyerek kaliteli bir cilt yapısının oluşmasını sağlar. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir tutam fesleğen. Bilişsel sağlığımız için hayati bir rol üstlenen C ve B altı vitaminleri fesleğenin içerisinde zengin miktarlarda bulunur. Sinir sistemi faaliyetleri için önemli etkiler yaratan fesleğen bu bileşikler ile beyne giden elektrik sinyallerinin verimliliğini arttırır. Sinir sistemi kaliteli bir şekilde işlev görebilmesini sağlayan miyelinin oluşması için de gereklidir. Ayrıca içerisinde bulundurduğu karotenoidler ile gözde oluşan retina dejenerasyonu riskini azaltarak göz dokusunu korur. Aynı zamanda bu bileşikler saçların sağlıklı uzamasını teşvik eder ve esnekliğini arttırır. Öte yandan fesleğen diş ve diş eti hastalıklarına karşı koruyucu bir kalkan oluşturur. Ağız kokusunu giderir ve uzun dönemde diş çevresinde oluşan Bakteri birikimini engeller. Kansere karşı bir tutam fesleğen. İçerisindeki flavonoidler, kumarin ve C vitamini kanserli hücrelerden korunmamıza yardımcı olur. Vücuttaki enzim aktivitasyonunu yükselterek zararlı kimyasal maddelerin zararsız hale getirilmesi için oldukça önemli faaliyetlerde bulunur. İçerisindeki demir kansızlığa karşı da olumlu faaliyetler gösterir. Peki düzenli fesleğen tüketiminin herhangi bir zararı var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Öncelikle fesleğen içerdiği lifler sayesinde çok fazla tüketildiğinde sindirim problemleri yaratabilir. Özellikle mikserden geçirilip tüketilen maydanoz, nane ve fesleğen suyuyla hazırlanan tariflerin tüketim miktarının doğru ayarlanması önemlidir. Bunun yanında halihazırda sağlık dünyasının kullandığı maddeler arasında fesleğen özü bulunmaktadır. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girebilir. Düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise beslenmenize fesleğen gibi güçlü bitkileri eklemeden önce doktorunuza danışın. Peki fesleğen ne kadar tüketilmeli? Bu bitki gün içerisinde çay, sos, salata ve çeşitli kullanım süreçlerinde rahatlıkla tüketilebilir. Fesleğenin faydalarından yeterince yararlanabilmek için çiğ olarak tüketilmesi tavsiye edilir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza fesleğeni ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.